Asena günaydın.
Günaydın.
Konseptimiz doğum günü partisi.
Evet, bugün benim doğum günüm.
Ne zamandı doğum günün senin?
Geçen hafta çarşamba günüydü.
Kaç yaşına girmiştin?
20.
Bu yaşta ortalığı bu kadar karıştırmayı nasıl başarıyorsun Asena?
Bak ben ortalığı karıştırmıyorum bir kere, öyle bir şey yok. Hani kesinlikle benim elimde olan bir şey değildi o. Didem beni korumak istedi.
Senin stylingini yapıyorum ya, iyi ki almışsın, güzel olacak.
Aycan espri yaptı.
Yakışacak sana.
Daha kendisi aylar öncesinde yarışmada arkada hosteslik yapıyordu. Hangi yarı styling olmuş?
Bugün de söyledim. Hani nereden geldin? Nereye gideceğini bilmeden neyin havasını atıyorsun? Hani kendini ne sanıyorsun demek istedi aslında o.
Samimiyetine güvenerek sana bir sorumuz olacak.
Hı hı.
Aycan'ın bu özgüvenli tavırlarını nasıl yorumlayacaksın?
Aycan kendini ne sanıyor bilmiyorum. Tamam hoş giyiniyor kimi zaman. Ama gel gelelim bir stil danışmanı olacak kadar, hele ki benim stil danışmanım olacak kadar yüksekte değil.
İlk ne alacağız peki?
Ayakkabımı alacağım yeri de çok iyi biliyorum. Hem fiyatları uygun hem de gerçekten güzel ayakkabılar var. Aksesuarlarımı alacağım yeri de biliyorum ama bol bol elbise denemek istiyorum.
Başka bir arzun var mı?
Aynı zamanda gıybet yapmak <laughs> istiyorum falan demiş.
Kiminle alakalı söyle bakalım.
Gizem sizce güzel giyiniyor mu? Gizem güzel giyinmiyor ya. Artık şey yapmayın.
Bunu neden bize soruyorsun ki? Senin kendi fikrin bu.
Gizem asla güzel giyinmiyor. Hep kıyafetleri böyle kendi yaşından büyük kıyafetler seçiyor. Büyük parçalar giyiyor. Hani desenleriyle falan da aynı şekilde. Ama nedense en yüksek puanları alıyor. Ben anlamadım. Ben dün kendimi çok beğendim ve gerçekten çok bozuldum dün.
Gizem dün Raşit Bey'den 5 puan aldı, hatırlatırız.
Hani nasıl ben 3-3 alıyorum da Gizem o kombinle 5 alıyor, ben anlamadım. Ben hayatımda opak çorap giymiyorum ya, siyah bile olsa kızın altında yeşil opak çorap vardı.
Peki Gizem'le bunu konuştun mu?
Hayır, konuşmadım.